Merhaba arkadaşlar. Laktozsuz Teknolojinin bambaşka videosuna daha hoş geldiniz. Geldik o videoya. Huawei Watch Fit 4 ve Fit 3 arasındaki farklar. Hangisini almalı? Fit 3'üm var. Fit 4'e geçmeli miyim? İlk defa tam kare bir akıllı saat alacağım. Hangisini alayım? Hemen videoya geçelim. Şimdi Fit 3'ün kendi videosu var kanalda, gidip izleyebilirsiniz. Fit 4'ün de kendi videosu var, gidip izleyebilirsiniz. Bu video sadece Fit 3 ile Fit 4'ü kıyaslayacağız. Detay bakacağız. Videonun sonunda da hangisini almalı, değiştirmeye değer mi? Bu sorunun cevabını vereceğiz. Şimdi yakın kameramıza geçelim. Önce şekil şemal, sonra teknik özellikler. Karşıdan baktığınızda, şöyle kapatalım hatta ekranı. Karşıdan baktığınızda çok fark yok gibi duruyor. Çünkü iki cihazın da ekran boyutu aynı ve tasarımları çok benzer. Fit 3'ler, Fit 4'ler. Fit 3'ün de hani tacının kırmızı olanı, farklı kordonları, yine böyle bu şekilde cırt cırtlı naylon kordonu da var. 4'ün de yine aynı renkleri var. Burada renklerde değil amacım, tasarım bakmak. Bir yakından bakalım. İkisinin de ekran boyutu aynıdır. 1.82 inç. Şuradan bir fark görüyorsunuz direkt. Döner taşla fonksiyon butonu arası, bakın Fit 3'ünki düzken Fit 4'ün bu şekilde bir çıkıntısı var. Arkasını çeviriyorum. Şu iki ürünü. Arkasını çevirmeden şöyle bakalım. İncelikler arasında bir fark var. Fit 3 9.9 mm, Fit 4 9.5 mm. Fit 4, alttaki Fit 4 daha ince bir cihaz. Yan tarafta da gördüğünüz gibi daha şık bir görünüm var. Arkaya çevirdiğimde şöyle bir fark var. Bu farkı direkt anlayanlar olmuştur. Ama ben yine de detay anlatmak isterim. Fit 3 kabloyla şarj oluyor. Bu ne demek? Şarj aletinin bu pinlere değmesi lazım ve o şekilde şarj oluyor. Fit 4 ise kablosuz şarj oluyor. Direkt ister kutunun içinden çıkan şarj dokunu takın, manyetik yapışıyor, şarj olsun. İsterseniz evinizde bulunan herhangi bir kablosuz wireless şarj ediciyle, isterseniz üst segment bir telefonunuz varsa telefonu ters çeviriyorsunuz, üzerine koyuyorsunuz, saat şarj oluyor. Birinci farklılığı tasarımsal olarak ya da kasa olarak farklılığına bu diyebilirim. Bakın Fit 4'te bir delik var burada, ekstra bir delik. Burada irtifa ve basınç sensörü diyebilirim. Bunu ölçen özel bir sensör var. Bu delik bunun için. Deliklere beraber bakalım. Şimdi mikrofon, ikisinin de mikrofonu burada. Şu delik birinci dediğimiz mikrofondur. Bu şu kısım hoparlör. Fit 4'te dediğim gibi basınç ve irtifa ölçen yeni bir sensör var. Onun deliği. Şöyle yakından da görelim. Bakın Huawei Watch Fit yazısı. Yine Fit 3'te de aynı şekilde Huawei Watch Fit yazısı. Kırmızı butonlu olanın tabii daha albenisi yüksek. Yani ben biraz daha buradayım diyor saat. Hem döner tacı hem de fonksiyon butonunda böyle bir kırmızı detay mevcut.
Gelelim kordonların giriş kısmına. Butona bastım, kordonu çıkardım. Şöyle. Yine bunda da butona bastım, kordonu çıkardım. Kordonları bu şekilde. Kordonların giriş kısmı da birebir aynı. Şimdi Fit 3 kordonunu Fit 4'e takıyorum. Gördüğünüz gibi kullanabilirim. Yani elinizde Fit 3 kordonu varsa Fit 4'e de birebir uyacaktır. Hem giriş şekliyle aynı. Şimdi ya ben bu cihazı aldım, illa bu naylonla mı kullanacağım? Hayır. Mesela iş insanısınızdır. Takım elbisenin üstüne giyeceksinizdir. Metal kordon alırsınız piyasadan. Yine direkt takarsınız. Bu sefer metale dönüşür. Ya da pembe renk kullanmak istiyorsunuz. Değiştirebilirsiniz. Yani şu kırmızı detay sabit kalır. Kordonla beraber modunu değiştirebilirsiniz isterseniz. Siyah kordon takabilirsiniz. Bu şekilde birbirinin kordonları birbirlerine oluyor. Ekran boyutları aynı dedik. Kordonlar aynı. Bir burada basınç ve irtifa sensörü geldi. Daha ince ve kablosuz şarj oluyor. Dıştan gördüğümüz ve yani tasarımsal olarak farklar bunlar. Yazılımsal olarak farklara bakalım şimdi. Fit 4'e klavyeyle mesaj yazma geldi arkadaşlar. İster WhatsApp'tan, ister Telegram'dan, ister SMS, ister Instagram mesajın nereden geldiği önemli değil. Mesaj geldikten sonra tıklıyorum. Klavyeyle mesajımı yazıp gönder diyorum. Bu aslında Fit 3 ile Fit 4 arasındaki farklardan bir tanesi. Şimdi bu cihazı ben bağlamıştım. Bir Fit 4, Fit 3'ü de bağlayalım. Arayüze bakalım beraber. Huawei sağlığı açıyorum. Cihazlar diyorum. Bir Fit 3'ümüz açılsın. Ha, zaten bu da daha önce bağlamışız. Fit 3 1500 nitken Fit 4 2000 nit. Parlaklıkta bir yükseltme mevcut. Yukarıdan aşağıya çekiyorum. Ayarlar menüsü bu şekilde. Bildirim paneli bu şekilde. Kenara kaydırdım. Müzik oynatma kısmında görüyorsunuz renkte bir güncelleme var. Çünkü bu cihazda Harmony 5 çift 0, Harmony 5, Harmony'nin 5. versiyonu yüklü olduğu için arayüz bir kuple daha akıcı ve renkler tabii ki daha farklıdır. Ama kullanım deneyimi olarak Fit 3'ten alışık olduğunuz bir deneyim mevcut içerisinde. İki cihaz da Android iOS uyumlu. İki cihazın da şarjı 10 gün gidiyor. Benzerlikleri de bunlar. Şimdi ayarlarda bir şey göstereceğim size. Mesela geldim buradan indirdim. Ayarlar diyorum. Buradan da indirdim. Ayarlar diyorum. Bakın Bluetooth var ve diğer bağlantılar var. Diğer bağlantılara tıkladığımda burada bir NFC görüyorum. İkisi de mesela şu fitness dediği olay şu. Ben spor yapıyorum. Göğüsten nabız ölçen bir aletim var. Bluetooth'la bağlanabiliyorum. Ya da adım sayarım, ayakkabılara takılan adım sayarlar vardır. Bunlar Bluetooth yayabiliyorlar. İki cihaz da böyle üçüncü parti sağlık ürünlerine bağlanıyor. Bağlandığı zaman da artık adımı o cihazdan alır bağlanırsam. Ya da nabız bandına bağlandım. Nabzı o cihazdan alır. İkisi de bunu destekliyor. Ama burada görmüş olduğunuz gibi bir NFC yazısı gördük Fit 4'te. Bu ne işe yarıyor? NFC ve ödeme. Evet arkadaşlar, Fit 4 ile POS cihazından bu şekilde dokundurarak ödeme yapabiliyorum. Akbank ve Garanti ile yapabileceğim bunu. Şu an için çalışılıyor. Zaten publish yayınlandığında bu özellik ben buradan tekrar videosunu çekiyor olacağım.
Ödeme Fit 4'te mevcut. Şimdi özetleyelim önce, sonra başta sorduğumuz sorulara cevap verelim. 1. Fit 3 1500 nit, Fit 4 2000 nit. İkisinin de ekran boyutu 1.82 inç aynı. Fit 4 9.5 mm, Fit 3 9.9 mm, Fit 4 daha ince burada. Fit 4'te klavyeli mesaj yazabiliyorum ve Fit 4'te NFC ödemesi yapabileceğim ve son olarak da Fit 4 kablosuz şarj oluyor. Farklılıkları bunlar. Şekil şemalde gösterdim. Şimdi ilk önce soruya cevap verelim. Fit 4 almaya değer mi? Eğer bir Huawei akıllı saatiniz yoksa ama akıllı saat arıyorsanız ve kare tasarım seviyorsanız direkt alınacak ürün Fit 4. Neden? Bir kere 10 gün şarjı gidiyor. Hem Android hem iOS uyumu var. Klavyeli mesaj, kablosuz şarj, ödeme, 100'den fazla spor modu, suya dayanıklılık olsun. Alıp sizi uzun yıllar götürür bu ürün. Hiç akıllı saatim yok. Fit 4'e geçmeli miyim? Bunun cevabına ben kendi yorum olarak evet diyorum. Fit 3'üm var. Fit 4'e geçeyim mi? Şimdi burada bu durum sizinle ilgili bir durum aslında. Ben NFC ile ödemeyi kullanmayacağım. Klavyeyle mesaj yazma Fit 3'e de bazı modellere güncellemeyle dağıtıldı, diğerlerine de dağıtılacaktır diye düşünmekteyim. Bu parlaklık 1500 nitlik parlaklığı bana yetiyor. Şarj ederken de o pini oraya takmak çok bir problem değil diyorsanız şu an için bu özellikleri kullanmak sizi cezbetmiyorsa şu an için Fit 3'te kalınabilir. Çünkü dediğim gibi kolunuza taktığınızda dışarıdan görünüş açısından çok büyük bir fark yok. Ama ben bu ödeme işi benim hayatımı kolaylaştırır. Garanti ve Akbank ile böyle post cihazıyla ödeyebileceğim. Klavyeyle mesaj yazma benim için çok önemli. Kablosuz şarj. Telefona tak, telefonun üzerine koydum. Şarj oldu. Bu tip özellikler sizin için önemliyse Fit 4'e geçilebilir. Kısa bir video olsun istedim. Bu şekilde özetledim. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Hani telefonun üzerine nasıl şarj edeceğiz? Onu göstereyim. Telefonun markası, modeli fark etmez. Şöyle aldım. Bu üst segment telefonlarda oluyor. İndirdim. Bakın şurada bir yerde kablosuz ters şarj var. Gördünüz mü? Bunu açıyorum. Şarj etmek istediğiniz bu cihazın üstüne koyun. Bakın saate de koyun diyor. Kulaklığı da koyun diyor. Tekrar göstermedim. Tamam dedim. Bitti. Telefonu kapattım. Ters çevirdim ve cihazı üzerine koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi cihaz takır takır şarj oluyor. Burada dediğim gibi telefonun markası, modeli önemli değil. Bu dışarıya şarj vermesi lazım. Şarj aleti yanımda yok. Seyahatteyim. Koydum, şarj ettim. Ardından 10 gün şarjımı kullandım. Böyle de bir artısı var Fit 4'ün. Fit 4 bu arada 75 dakikada şarj oluyor. 10 gün şarjı gidiyor. Fit 3, Fit 4 arasındaki farklar bu kadardı. Hani kısa bir video çekmek istedim. Nedir, ne değildir, ince ayrıntılar nelerdir? Bunlardan bahsetmek istedim. Spor tarafında da ekstra şeyler var. İşte HRV, gece uyurken HRV ölçme, işte nabızların arasındaki pulsları ölçme. Ardından işte merdiven tırmanma, su sporları takibi gibi ekstra şeyler de var. Onlardan da bahsetmiş olayım. Bir de tabii ki haritası renklendi. Renkli haritayla Fit 4 karşınızda. Bu haritayı nasıl etkinleştireceğimizi göstereyim size. Mesela egzersiz dedim. Açık alanda yürüyüş dedim. Başlattım. Ne yaptım? Başlattım. Ardından indirdim haritayı, buradan ulaşabiliyorum. Sporu başlattıktan sonra Yapabiliyorum. Bu arada Fit 3 ve Fit 4 ikisi de Türkçe konuşuyor. Ben dilini İngilizce yaptığım için İngilizce konuştu. Kendi videosunda zaten bunu anlattım. Bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum sizi. Fit 3, Fit 4 yeni ürün çıktı. Bir sonraki nesli arasındaki farklar merak ediliyor, soruluyordu. O yüzden böyle kısa bir video çekmek istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tip videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.